Dünya dışında yaşam olup olmadığı hep merak konusu. Birçoğumuzsa dünya dışında yaşam olduğuna kesin inanıyoruz çünkü bu yönde çok fazla kanıt öne sürülüyor. Bu videoda dünya dışı yaşama dair öne sürülen bazı kanıtlara bakacağız. Bunların sizi ikna edip etmediğini yorumlar bölümüne yazın. Kaya parçası üzerindeki C harfi. Ay'a gidilip gidilmediği uzun zamandır tartışılıyor. Ay'a gidildiğini kabul eden araştırmacıların bazıları ise NASA'nın verdiği resim ve videoların stüdyoda çekildiğini, gerçek ay görüntülerinin paylaşılmadığını iddia ediyorlar. Ayda görüntülerin sahte olduğu yönünde bir kanıtta bir fotoğraftaki kaya üzerinde görülen C harfi. Birçok kişi bu kayanın bir dekor olduğunu ve işaretin üzerinde unutulduğunu düşünüyor. NASA C harfinin fotoğrafların basımı sırasında ortaya çıktığını ve orijinal filmde yer almadığını söylüyor. Marshenge. İngiltere'deki gizemli Stonehenge taşlarını bilirsiniz. Hangi uygarlığın ne amaçla yaptığı bilinmeyen gizemli bir yapı. 2015 yılında Mars yüzeyinde Stonehenge'e benzetilen bir yapı ya da kaya oluşumu keşfedildi. Stonehenge'e benzediği için de Marshenge dendi. Stonehenge burada dünyadaki eski bir uygarlığın simgesi. O halde eğer gerçekse Marshenge'de yabancı bir dünyada aynı şeyi temsil ediyor olabilir mi? UFO Sightings Daily'den Scott C. Waring bu dikkate değer bir şey dedi. İki taş çember ve merkezde bir kare. Mars'ta kayık. Mars'ta eskiden bir uygarlığın yaşadığı ve bir felaket sonucu yok olduğu düşüncesini destekler nitelikte yeni şeyler gün yüzüne çıkıyor. Bunlardan biri de Mars'taki kayık. Bu fotoğraflar yine yansıma ve yanılsama olarak açıklandı. Fakat kayığa oldukça benzeyen görüntü için yapılan bu açıklama sosyal medyada insanları ikna edemedi. Mars'taki yengeç. Geçtiğimiz günlerde ise yeni gelen fotoğraflarla Mars'taki gizemler yine gündeme geldi. Gelen görüntüde bir yengeç fosilinin olduğu iddia edildi. Fotoğrafı inceleyen Dr. Brandenburg bunun Mars'taki sert ve zorlu koşullara dayanmaya çalışan bir yengeç fosili olduğunu söyledi. Dr. Brandenburg, NASA'yı uzaylıların var olduğunu insanlara açıklamamakla suçladı. Mars üzerine açıklama yapan bilim adamı Dr. Brandenburg, gezegende uzun yıllar önce yaşayan varlıklar olduğunu ve bu varlıkların güçlü bir atom silahıyla ortadan kaldırıldığına inandığını söyledi. Dr. Brandenburg bu iddialarını Mars'ın yüzeyinde fazlaca uranyum, toryum ve radyoaktif potasyum içeren maddeler bulunmasına dayandırıyor. Ay'daki insan silüeti. Ay birçok karanlık sır barındırıyor. Bir YouTube yayıncısı Google Moon sayesinde ayın üzerinde bir uzaylı silüeti keşfetti. Bu ay üzerinde tek başına yürüyen bir uzaylı figürü. Resmi yalanlayanlarsa bunun bir pareidolia sendromu olduğunu iddia ediyor. Bu sendroma göre insan gördüğü nesneyi algılayış biçimine göre yorumluyor. Yani biz sadece insana veya bir uzaylıya benzetiyoruz.
Yakıt alan uzay gemisi. NASA'nın tespit ettiği bir fotoğraf gökbilimcileri şaşırttı. NASA'nın güneş faaliyetlerini gözlemleyen SOHO uzay aracı 24 Nisan günü inanılmaz bir fotoğraf çekti. Görüntüde büyük bir gök cismi güneşe çok yakın bir noktada görünüyor. UFO teorisyenleri bilinen birçok gök cisminden farklı bir şekle sahip olan bu cismin çok yüksek sıcaklıklara dayanabilecek teknolojiye sahip bir uzay aracı olduğunu savunuyorlar. Bu cisim uzun mekanik bir kola benzeyen bir uzantıya sahip ve birkaç parçadan oluşuyor. Son derece büyük. UFO yanlıları arasında kabul edilen görüşe göre dünya dışı akıllı varlıkların çok yüksek sıcaklıklara dayanıklı zırhlara sahip uzay gemileri var. Bu sayede en zor şartlar altında bile keşifler yapabiliyorlar. Life's Little Mystery sitesine konuşan ABD Donanması Araştırma Laboratuvarı'nda görevli bilim adamı Nathan Rich'e göre görüntüdeki cisim UFO değil, kameradaki sensöre çarpan kozmik ışınların geride bıraktığı çizgiler. Mars'taki yüz. Mars'ın yörüngesindeki Viking 1 uzay misyonu 25 Temmuz 1976'da bir fotoğraf çekti. Bu fotoğrafta insan yüzünü andıran bir oluşum görünüyor. Bu pek çok insana göre insanlığın dünyaya Mars'tan geldiğinin işareti. Bazıları ise bunun dünya dışı varlıkların kanıtı olduğunu düşünüyor. Dünya ünlü yazar Richard D. Hoagland ise Cydonia bölgesindeki 1.6 kilometre genişliğindeki insan yüzünün bir şehir olduğunu söylüyor. Avrupa Uzay Ajansı ise bunun bir dağ olduğunu söyledi. Mars'taki kapı. Mars fotoğrafında görünen bu kapı benzeri oluşum, Mars'ta bir uygarlık olduğunun bir kanıtı olarak düşünüldü. NASA'nın Curiosity uzay aracından çekilen görüntü dünyayı şoke etti. Yakalanan görüntüde kayanın içine doğru kazılmış bir kapıya benzeyen yapı görülüyor. İşin daha ilginci, kendisini uzaylı uzmanı olarak tanıtan bir YouTube içerik üreticisi o kapı gibi çevrede daha 6 farklı kapının olduğunu ve bunun Mısır mezarları ile bir ilişkisi olduğunu iddia etti. UFO uzmanı olduğunu söyleyen Scott C. Waring, Mars'ta eski Mısır mezarı bulunduğunu iddia ediyor. Waring, Ramses mezarının girişine benzediğine inandığı bu gizemli yapılardan en az 6 tanesini gösterdiğine inandığı bir videoyu sosyal medyada yayınladı. Tüm kapıların aynı genişlik ve yükseklikte olduğunu söyleyen Waring, fotoğraflardan birinde boğa sfenksi bulunduğunu iddia ediyor. Uzmanlarsa bunları reddedip kapı aralığının solundaki büyük yarığın bölgede sıklıkla meydana gelen kaya çatlama olaylarından kaynaklandığını ve ön taraftaki kayanın da açıklıktan düştüğünü belirtiyor. Mars faresi. Mars'ta keşif yapan Curiosity uzay aracının yolladığı bir fotoğrafta iki kayanın arasında fare benzeri bir nesne görünüyor. Bu durum Mars faresi bulunduğuna dair söylentiler başlattı. UFO araştırmacılarının tespit ettiği Eylül 2012 tarihli fotoğraf tartışmalara neden oldu. Bazıları bunun bir yanılsama olduğunu, bazıları ise görüntülerin Mars'ta değil, dünyada çekildiğine kanıt olduğunu söyledi. Waring ise çok korkutucu bir iddia ortaya attı. Bunun bir deney olduğunu ve farenin oraya bırakıldığını söyledi. Farenin Mars'a gizlice götürülmüş olabileceğini ve bu şekilde Mars'ta yaşamaya elverişli şartlar olup olmadığının anlaşılmaya çalışıldığını söyledi.
Sizce Mars'ta hayat var mı? Uzaylı fotoğrafları ve videolar hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlar bölümüne yazın. Bu videoda bu kadar. Şimdi başka bir Her Şey Meraktan videosu seçin ve izlemeye devam edin.